Bugün burada açılışını yaptığımız proje, Üniversiteye Adım Adım projemizin ayaklarından birisi. Bu projenin maksadı üniversiteye dönük öğrencilerimizin hazırlıklarının tamamlanmasını sağlamaktı. Öğrenci bilgilendirmeleri, seminerleri, motivasyonları, YGS'ye hazırlık sınavı, daha sonra velilerimize dönük seminerler, konferanslardan sonra bu adım da üniversite tanıtım günleriydi. Bilecik'te bir ilki gerçekleştiriyoruz. Öğrencilerimizin ayaklarına üniversitelerimizi getiriyoruz. Türkiye'nin en saygın 12 üniversitesi bugün Bilecikli öğrencilerimizle birlikte oldu. İnşallah bundan sonraki yıllarda da hem üniversitelerimizin sayısı artacak, hem yaptığımız projelerin sayısı artacak. Bugün burada bu üniversite tanıtım günlerinde öğrencilerimizle bir araya gelmekteki maksadımız çocuklarımızın ayaklarına üniversitelerimizi getirmek, üniversitelerimizin hangi imkanlarının öğrencilerimize dönük olduğunu öğrencilerimize bir farkındalık oluşturmaktı.
Bizler İstanbul Esenyurt Üniversitesi olarak 13 Haziran 2013 yılında Yeşil 2001 Vakfı tarafından İstanbul Esenyurt Belediyesi destekli olarak kurulmuş bir vakıf üniversitesiyiz. 2 yıllık olmamıza rağmen Sağlık Bakanımızın da söylediği gibi ziyareti esnasında 10 yıllık bir üniversite izlenimi vermiş bulunuyoruz.
Bölümlerimiz arasında Sağlık Fakültesi, Mühendislik Mimarlık Fakültesi, Meslek Yüksekokulu, Sağlık Meslek Yüksekokulu gibi öğrencilerimizin tercih edeceği birden fazla fakültemiz, bölümlerimiz mevcuttur. Ön lisans, lisans ve yüksek lisans olmak üzere 2 yıl olmasına rağmen toplamda 1650 tane öğrencimiz mevcuttur. İstanbul Esenyurt Üniversitesi'nin en büyük önceliği ise İstanbul Esenyurt Belediyesi tarafından desteklendiği için öğrencilerimize çeşitli ve sınırsız burs imkanları tanıyoruz. Bu burslar örnek olarak ön lisanslar 2 yıl öğrenim görmesi gerekirken 2 yıllık burs değil, biz ön lisanslara 4 yıllık burs veriyoruz. Lisanslara ise herhangi bir yüz kızartıcı sebep olmadığı sürece 7 yıla kadar burslarla taçlandırıyoruz. Emeği geçen, bu projede emeği geçen tüm herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bizi çok iyi ağırladıkları için teşekkürler. Bugün itibariyle öğrencilerimizin standlarımıza katılımı oldukça büyük, geniş kapsamda bulunmaktadır. Biz de onlara elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya, onların geleceğini şekillendirmek amaçlı onlara destek olmaya çalışıyoruz.
Nasıl söyleyeyim ben sana? Maliye biraz şimdi şey oldu. Popülerliğini kaybetti. Ne oldu? Finans oldu. Bankacılık oldu. Bankacılık ve sigortacılık oldu. Bizde